Ali.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sakin ol. Sen de kal. Sen de kal.
Pinar yavrum.
Ödümü kopardın Lezzet teyze. İyi geceler.
İyi geceler yavrum. Kurban oldum. Canım benim. Hayırdır? Erken döndün gece gezmesinden. Bana bak. Bu erkek arkadaşın olacak kazma. Sana bir kötülük mü yaptı yoksa?
Sevgilim, sizin buralarda park yeri bulmak ne zormuş. Üç tur attım. Sonunda şansıma bir araba çıktı da onun yerine girebildim.
Heh, iyi bari.
Sen de mi geldin Hanzo?
İyi geceler.
Hadi oğlum hadi.
Şş, e, tenis oynayalım mı?
E yine ezeceğim oğlum, yine ezeceğim.
İdil, senin ne işin var burada?
Bizim okuldaki çocuklardan birkaçı bu salonda spor yapıyorlarmış. Aralarında konuşurlarken senin adın geçince çok şaşırdım. Gelip sana sürpriz yapayım dedim.
Onun istediği gibi oynama. Yumrukları iyi olduğu için yumruklarından kaç. Silahlarını kullan artık. Elleri aşağıda. Kafaya tekme çalış. Ve bitir artık şu işi.
Sakın unutma. Şampiyon sensin. Adam dayanıklı çıktı. Bu roundda adama kimin şampiyon olduğunu göster.
Göstereceğim.
Göreyim seni.
Sen açıkta dur.
Tamam.
Antrenörler saha dışına.
Üçüncü round. Üçüncü round. Üçüncü round. Üçüncü round. Ortaya. Fight. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Ayağa kalk. Kalk ayağa. Ayağa kalk.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Kalk ayağa.
Knockout.
Bravo Ali. Aslanım benim be. Aslanım benim, işte budur be. Bravo kardeşim benim ya.
Hadi.
Dur polis! Gel buraya. Kımıldama!
Hadi gelin şöyle geç.
Geç! Geç böyle geç!
Beyler kimse kıpırdamasın. Herkes olduğu yerde kalsın. Bu hanımefendiyi de gözaltına alın hemen. Alın bunu, alın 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 alın. Evet hadi beyler hadi. Hadi. İşimiz gücümüz var hadi.
Geç şöyle geç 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 geç.
Geç!
Ringi boşaltıyoruz. Ali hadi. Toparlanın toparlanın hadi oğlum hadi. İşimiz gücümüz var hadi. Hadi toparlanın hadi. Alın bunları alın bunları. Antrenörler hadi. Ulan kocaman da adamsın. Bir araba sopa yedin ya.